Allah'tan bir dileğin, bir ihtiyacın mı var? O zaman sana öyle bir namaz söyleyeceğim ki istediğin olacak. Hacet namazı, hacet namazı kılınışı birinci niyet. Ya Rabbi, senden hacetimi, dileğimi istemek için hacet namazı kılmaya niyet ettim diye niyet edilir. Genellikle 2 rekat kılınır. Bazı rivayetlerde 4 veya 12 rekat olarak da geçmiştir. Her rekatta Fatiha'dan sonra dilediğin bir sure okunabilir. Tavsiye edilen birinci rekatta Fatiha artı Ayetel Kürsi, ikinci rekatta Fatiha artı İhlas, Felak ve Nas. Namaz bitince Allah'a gönülden dua edilir. Özellikle şu dua tavsiye edilmiştir. Allah'tan başka ilah yoktur. Halim ve Kerim olan yalnız O'dur. Arş-ı Azim'in Rabbi olan Allah'ı tenzih ederim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah'ım, rahmetinden, mağfiretinden, rızkının genişliğinden bana nasip eyle. Buraya kadar dinlediysen beğenip abone olmayı unutma. Allah razı olsun.